yedi yüz elli lira ve üzeri her alışverişe altın kartanesi kolye Atasay'dan hediye.
Valla biz yaşlandım, yılbaşına çıkıyoruz, bir de ottuk öyle geçirdik. Heh, biz öyle yaş öyle sağa sola şunu bunu bilmez.
Allah normal olarak yani.
Normal, nasıl normal?
Evde miydiniz? Ee, evdeydik. Dışarıda olmamıza gerek var mı? Bizim dinimiz böyle şey kabul etmiyor.
Hiçbir şey yapmadık. Yatarak.
Geçirdim, vallahi evde yatarak geçirdim.
Yılbaşımı evde ailemle birlikte geçirdim. Özel bir etkinlik yapmadım.
Yılbaşını beraber geçirdik yani güzel oldu bizim için.
Evde miydiniz, dışarıda mı?
Dışarıda geçirdik. Aynen.
Yılbaşını evde geçirdik ya. Yani bir şey yapmadık, arkadaşlarla oturduk. Herhangi bir şey yapmadık yani.
Yılbaşı çok güzel geçti. Ailemle geçirdim zaten, İstanbul'a gitmiştim. Hı hı. Öyle yani güldük, eğlendik, güzel geçti.
Yılbaşını e, hiçbir farklı şekilde geçirmedim. Normal yani diğer zamanlarda ne yapıyorsam aynı şekilde yaptım. Hiçbir etkinlik, herhangi bir şey yapmadım.
Yılbaşını kendimiz askeriz şu an. Hı hı. Karakolda geçirdik. Böyle çiğ köfte, köfte partisi falan. Hı hı. Sadece o kadar, başka bir şey yapmadım. Yarın polis okulunda mülakat sınavım var. Hı hı. Yani dua bekliyorum.
Yılbaşını Bilecik'te geçirdik. Neredeydik?
Geçirdim, yollara geçirdim.
İyiydi, güzel, eğlendik. Yalnız.
Hı hı.
Evdeydik tabii.
İyi, evde ailemizin. Evde çocuklarımla geçirdim.
Güzel geçirdik abla, arkadaşlarlaydık. Evdeydik abla.
Ben yılbaşı kutlamıyorum. Kutlamadım yani.
Evde.
Ailenle beraber.
Evet.
Yılbaşını nöbette geçirdim.
Asker misiniz?
Askerim.
Buradan iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Aileme, sevdiğim insanlara hepsine selamlar.
Yok, teşekkürler. Herhangi bir etkinlik yapmadım.
yedi yüz elli lira ve üzeri her alışverişe altın kartanesi kolye Atasay'dan hediye.
Sağ ol, bana sormayın. Sağ olun.
Güzel geçirdik.
Dışarıda mıydınız?
Hayır, evdeydik.
Herhangi bir etkinlik?
Doğum günümdü. Onu kutladık.
Hı hı. Başka?
Ya cevap vermesem.
Şimdi beraber geçirdik.
Hı hı. Evde.
Evdeydik. Evlilik yıldönümümüzde.
Peki.
Oturarak geçirdik.
Evde. Evde. yani.
Aynen, Evdeydim, televizyon izledim.
Ee, güzel geçirdik, iyiydi. Yani normal, klasik. Evet, evdeydik. Zaten en güzel yılbaşılar bence evde kutlanır. Evdeydik, eşimle birlikteydik. Yalnız biraz elektrik kesintisi bundan dolayı birazcık. E, bir de antenimiz kar kapladığından dolayı biraz fazla nostaljik geçirdik. ellilerdeki gibi. Allah'tan ki sonradan geldi antenimiz. Yani biraz televizyon falan izledik. Elektrik de geldi tabii. Gelmese nasıl izleyeceğiz zaten. Yani iyi, güzeldi özet olarak. İnşallah devamı güzel olur.
Çok güzel geçirdim. Çaydaydım. Gayet güzeldi yani, eğlendim.
Akrabam ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım akraba. İşteydim. İş yerine geçirdim akraba.
Evde oturdum. Biraz griptim, rahatsızdım. Malum o gün çok çalıştığımız için.
yedi yüz elli lira ve üzeri her alışverişe altın kartanesi kolye Atasay'dan hediye.